Diriliş Ertuğrul dizisinin devamı niteliğinde 2019 yılından bu yana atv ekranlarındaki yerini almayı sürdüren Kuruluş Osman dizisi, 4. sezonu için sinyali verdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş yıllarına ışık tutan ve Osman Bey'in yaşamını kurgusal bir biçimde ekranlara aktaran Kuruluş Osman dizisi, başrollerinde Burak Özçivit, Yıldız Çağrı Atiksoy, Seda Yıldız, Özge Törer, Çağrı Şensoy, Rüzgar Aksoy ve Yiğit Uçan gibi iddialı isimlerin varlığıyla bir hayli sevildi. Gerek konusu gerek ise oyuncu kadrosu ile son 3 sezona damga vuran Kuruluş Osman dizisi, 4. sezonuyla da ekranlara damga vurmak için hazır olduğunu dün duyurdu. Yeni sezonda seyirci karşısına sürpriz oyuncu transferleri ile çıkmaya hazırlanan Kuruluş Osman dizisi, 4. sezon hazırlıklarını tamamladı. Dün yeni sezonunun fragmanını seyircisi ile buluşturmuş olan Kuruluş Osman dizisi, bu fragman aracılığıyla yayına başlayacağı tarihi de duyurdu. Merak ile beklenilen Kuruluş Osman dizisinin yeni sezonunun 5 Ekim 2022 Çarşamba günü saat 20.00 itibariyle atv ekranlarından başlayacağı, dizinin yayınlanan fragmanı sonrasında ortaya çıktı.